Aha da Bayburt. Şimdi ben paçayı nasıl içeri koyacağım? Tamam gel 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 tamam gir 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 gir. Gir gir tamam gir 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 sakin sakin sakin. Sakin sakin. Sakin paşam. Merhaba arkadaşlar. Dün Paşa'yla Şirin'i dışarıda bırakmıştım. Başka erkek yoktu. Ee, geldim. Şirin paça, paçayı içeri koydum. Azat çıkardım. Azap'ı çıkardım. Küçük Azap'ı. Ee, baktım Azat Şirin'le hemen eşleşmeye çalışıyor. Şirin'i içeri koydum. Evet, sizlere bir müjde. Doçka seven arkadaşlarımıza, Doçka'yı seven izleyicilerimize bir müjde. Doçka yarın geri geliyor arkadaşlar. Ee, geri gelmesi sebebi aslına bakarsanız e, köpek sayımız çok azaltmaya çalışırken e, komik bir şekilde <laughs> çoğaltıyoruz. Şimdi e, Doçka'nın geri gelme sebebi arkadaşlar o gittiği yerde de bu kuatlar işlemiş. E, birkaç tane köpeği e, çok kötü hale getirmiş. E, ben başından beri diyorum yani Doçka makine soyu. E, Doçka boş köpek değil. Doçka bulaşmıyor. Yalnız bulaşanını da çarpıyor. Orada birkaç köpeği çok kötü hale getirmiş. Biraz sıkıntılar yaşanmış. Tavuğa gidiyor vesaire falan. Ee, sonra komutanım dedi ki Uğur dedi ben dedi sahiplendireceğim. Dedi şöyle şöyle yapacağım. Dedim komutanım o kadar emek verdik Doçka'ya. Yazık olur dedim. Doçka'yı o şekilde e, vermeyelim. Bizim dedim izleyicilerimiz Doçka'yı hem çok seviyor. Hem de dedim ki Doçka'yı dedim muhtemelen yüksek ihtimalle e, bizim izleyicilerimizden birisi alabilir. Yani şu anda hedefimiz şu arkadaşlar, planımız, projemiz bu. Doçka'yı getireceğiz. on beş yirmi gün sizler için burada tekrardan onu misafir edeceğiz. Ve sizlerin içerisinden isteyen arkadaşlarımız varsa oraya güzel bir yere sahiplendireceğiz. Bunun bilgisini vereyim. Yarın Doçka yüksek ihtimalle burada olacak. Yani Doçka severlere müjdemizi verelim. Bir ayrı konu da şu olacak arkadaşlar, Paşa ile Şirin'i eşleştirmeyi düşünmüyorum. Ee, biliyorsunuz Savaş abiye gitmişti. Cesur'la eşleşmişti. Yavruların bir çoğu maalesef hastalıktan öldüler. Bir tane yavrusunu bugün Ahmet kardeşim bana gönderdi. Ee, çok güzel bir yavru aslında ama e, nasıl dedim, huyu suyu nasıl dedim. Ya dedi ki mızmızmış. Yani anne antikanın huyları varmış. Ee, sahibi de bu durumdan dolayı pek memnun değilmiş. O yüzden arkadaşlar ee, bakın ben kaliteli üretimler yapmak istiyorum. Ee, iyi üretimler yapmak istiyorum. Şimdi sağ olun, var olun, eksik olmayın. Hepiniz teşekkür ederim. Ee, bazen şu oluyor arkadaşlar. Bunu bununla eşleştirelim, bunu bununla eşleştirelim, şöyle yapalım, böyle yapalım. Tabi bu yorumlar beğeniliyor. Tabi bu yorumların devamı geliyor. Uğur'cum yapalım, edelim. Arkadaşlar bakın bu zaman e, bu sefer biz Yapmak istediğimiz gerçek üretimlerin dışına çıkıyoruz. Şimdi ben üretirim, sıkıntı değil. Ee, Paşa ile Şirin'le eşleştiririm. Yalnız ben birine verdiğim zaman yarın öbür gün Uğur bu çok mızmız, İşte anne antikanın huyları var diye bir şey söylerse bu, ben bunu yapmak istemem. Ben iyi sağlam üretimler yapmak istiyorum. Ha şunu söyleyeyim. Ee, ben faça soyundan alacağım kardeşim. İster anne antikanın huyu olsun, ister baba paçanın huyu olsun. Ne olursa olsun. Ben bu yavrulardan alacağım diye bana yazarsanız o zaman eşleştiririm arkadaşlar. İsteyen arkadaşlarımıza da veririm. Ama dediğim gibi mesela şu an Faça ile Bozi hakkında bile e, bu şeye düşünceye girdim. Yani eşleştirsem mi, eşleştirmesem mi? Yani veririz insanlar. E, şimdi şöyle söyleyeyim bakın. E, insanlar bunu bir e, değer karşısında alıyorlar. Anlatabildim mi arkadaşlar? Yarın öbür gün aldıkları bu hayvanı, bir de şöyle bir durum var. Alıyorlar. E, sonra bağlanıyorlar ama tam istediği gibi hayvan çıkmıyor. Ya ben bunu istemiyorum ya. Ben bunu yapmak istemiyorum arkadaşlar. E, o yüzden Faça Şirin hakkında şu an düşüncem budur. Ha, senin gene videoyu ihlal yedireceksin ya. Paça boğuşmaya mı çalışıyorsun, şey yapmaya mı çalışıyorsun, ne yapıyorsun arkadaş, ben anlamadım seni ya. Ee, bunu da açık açık söyleyeyim arkadaşlar. Al işte bak. Manyak ya. Paça! Ne yapıyorsun lan? Eşek seni! Bırak bu işi ya. Allah Allah. Adama sanki para veriyorlar ya. Oğlum rahat bırak paçayı biraz ya. Ne uğraşıp uğraşıp duruyorsun ya? Paşa. Paşa. <laughs> Bak. Paşanın da tepesi atacak artık. Paşacığım. Yani haksız mıyım? Bu siz söyleyin. Sizce. Zaten bir şey deneyeceğim. Dur bakayım. Bak şimdi. Değneği sevmiyor. Bak. Azat! Gel. Bir saklayayım şöyle. Azat gel. Gel bakayım oğlum. Sen niye yaramazlık yapıyorsun? He? Sen niye yaramazlık yapıyorsun? Bak, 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 bak. Bak görüyor musunuz? Bak Azat değneği görünce ne yapıyor bak. Sen... Işık seni. Sen o... Sen niye ya? Sen ne lan değnekle şey yapıyorsun? Işık herif. Gel lan buraya. <laughs> Ulan ben sana vurmayayım hiç. Bu adam değneği sevmiyor arkadaşlar. Değnek gördüğü zaman deliye dönüyor bak. Bana bile aa yapıyor böyle. Ne yapıyorsun sen? Beni kendine bulaştırma diyor. Azat da o. Değnek sevmiyor adam. Normal. Değneği görünce agresifleşiyor. Demek ki değnekle ilgili bir sıkıntısı olmuş.
Azat da şaşırdı. Ne yapıyor diyor bu ya? Bana değnek gösteriyor. Zao! Ulan Zao. Kötü yerden yaralanmışsın Zao. Karizman çizildi Zao. Neyse biraz iyi. Görüyorsunuz değil mi Azat'a? Değnek kaldırınca bana bile saldıracak moda geçiyor. Ne oldu? Dur bakayım orana. Ne oldu? Dur şimdi kaşıyım bunu şerefsiz. Babaşım, paşaşım. Lan ne kadar büyüdün sen. Azap kafama falan acayip oldu senin ha. Ne? Ne o gibi bir şey oldun lan. Senin arkadaşlar gerçekten küçük Azap'ın da babası gibi çok acayip sağlam bir çenesi olacak. Yani tuttuğu yeri aman aman. Öyle böyle değil. Azap. Babuş. <laughs> Bir şey değil. Şu bak şimdi. Gel. Gel. Ha, geliyor bak. Bak normal gel. Gel. Ha şimdi geli geliyorsun şimdi. Eşek. <laughs> Çok belli etmiyorlar ama erkekler arasında bir kızan durum var. Paşa'nın duruşu duruyor mu? Görüyor musunuz? Biliyor yani Azat da ona mimlenmiş. Paşa da ona mimlenmiş. Fabrika çıkışı geri vitessiz çıkıyor bunlar arkadaşlar. Paşa da öyleydi. Bu modellerde geri vites yok. Hep ileri. Hani bir sonraki sokaktan dönüyorlar yani. Hiçbir zaman geriye gittikleri görünmemiş. Peki özgüven hastayım ya. Oh. Ne oldu oğlum? O ne?
Et mi gömdün oraya Domo? Et gömmüş galiba. Dün bayağı verdik arkadaşlar. Şey yapamıyorlardı. Birkaç gündür tavuk yal yapıyorduk. Eti böyle hemen birden kesmedik. Dün gittim yine aldım et. Oh, öyle güzel yediler ki. Ama artık yavaş yavaş yala geçeceğiz. Çünkü e, kışın bu kadar sık gidip gelemeyiz. Yollar kapanıyor bazen on gün on beş gün. Yollar açılmıyor. Bir ihtiyacımız olduğu zaman ricada bulunuyoruz. Sağ olsunlar. Çok sağ olsunlar. Gelip yol açıyorlar. Yalnız e, normalde biz yazları bu dağ yolundan gidiyoruz arkadaşlar. E, git gel yaklaşık yetmiş kilometre, yetmiş beş kilometre, seksen kilometre şehir içine de girdiğiniz zaman bu dağ yolu kapalı oluyor. Biz bu aşağıdan gidiyoruz. Yani o da e, yüz altmış yüz yetmiş kilometreye buluyor. E, şimdi haftada her gün iki sefer gidip gelmek de zor oluyor. Zaten dediğim gibi yollar kapalı. O yüzden biz yalımızı e, alacağız. Bu arada Zekeriya abi sağ olsun, Allah razı olsun. E, bizim koyunlara bir ton arpa aldı. E, on çuval da şey aldı. E, arpa unu aldı. Allah razı olsun, kesesine bereket. E, bir e, yani bir arpa unu arkadaşlar bu kadar köpeğe iki buçuk üç gün gidiyor. Bir, bir torbası. İşte hesaplayın yani dört aydan hesaplasanız üç, altı, dokuz, yüz yirmi, yüz elli güne bağlasanız e, ne kadar gidiyor? İşte oradan hesaplayın. O kadar da almamız lazım. E, parça parça alırız ya da her gittiğimizde gider alır geliriz. Bir de güzel bir tavuk yığacağım. Tavuk kırıntıları oluyor, tavuk derileri oluyor. Yani onlardan da alabilirsem yedi yüz sekiz yüz kilo bir tona kadar da ondan alacağım. E, yalı yaparken bir arkadaşımız sormuş. Yalı, yal nasıl yapılıyor diye. Yalı, yalı şöyle söyleyeyim. Yal yapımı e, ben tavuklu yaptığım için tavuklu olarak anlatayım. Önce bir kazana e, yaklaşık e, on kiloya yakın tavuk kırıntıları koyuyoruz. E, güzelce kaynatıyoruz. Güzelce kaynıyor, kaynıyor, kaynıyor. Sonra kaynar suyu arpa unu ekliyoruz. Bolca karıştırıyoruz. Yani yirmi dakikada bir, on dakikada bir, on beş dakikada bir bunu en az yirmi sefer, yirmi beş sefer tekrarlıyorsunuz. Sonra bu iyice kaynadığı zaman aşağı indiriyorsunuz. Kapağını kapatıyorsunuz. Sabah soğuyor. E, sabah da köpeklerinize veriyorsunuz. E, yal yapımı bu şekilde. Farkındayım. Azatto küçük Azap'la uğraşmaya başladı. Gidiyor geliyor küçük Azap'ı yokluyor. Ama küçük Azap da gümbür gümbür geliyor Azatto, haberin olsun. Daha bir yaşını yeni yeni geçti. Azap Paşa iki iki buçuk yaşına geldiği zaman e, kamyon, kamyon gibi olacak, haberin olsun. Yani öyle seni bir alır eline bir tutar sallarsa ayaklarını yerden kesebilir, haberin olsun Azatto. Tamam hırslısın, çok İnatçısın. Yalnız bir faktör var. O da güç faktörü. Aynı hırs Azat'ta, küçük Azat'ta da olduğu zaman kıyasladığımız zaman arada bir faktör var. O da güç faktörü Azat'ta o. O yüzden güçlü olabilirsin ama e, inatçı olabilirsin ama e, gücün karşısında pek bir şey yapamazsın. Kargayı boğmuş ya Yıldız. <laughs> Yani karga demiş ki ulan demiş şuraya bir gireyim de iki üç parça bir şey yeriz diye. Yıldız ruuu yapmış, kargayı yemiş ya. <laughs> Ya bu Yıldız tam komedi ya. İşte yavrularını o kadar sever ki kargayı bile boğuyor ya. O kadar diyeyim ben. <laughs> Karga. Yazık olmuş da ne yapalım. Bir daha da gelmez herhalde bak. Azat Tom çok güzel olmadı mı bu aralar? Tüyünü attı. Parıl parıl parlıyor. Evet. Şirini iyi ki içeri koymuşum. Yoksa bu işler karışabilir. Şimdi Paşa meydan okuyor ama ee, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, Azat e, şey yapabilir yani çok kötü boğabilir, öyle söyleyeyim. Ee, şimdi Azat'ı biliyorsunuz. Hani pitonumuz bazen aklıma geldikçe çok üzülüyorum. Ee, ama tabii onu unutmayacağız her zaman. Ondan bahsedeceğiz. Şimdi, e, Azat e, piton gibi bir köpeği bile o kadar cüsseli yani piton çok kabaydı arkadaşlar. Çok iriydi. Buraya gelenler çok şaşırıyordu pitonun boyuna posuna. E, düşünün piton gibi bir köpek bile mücadele edebiliyordu. Hatta pitonu altına bile alabiliyordu, öyle söyleyeyim. E tabi paşayı bayağı yıpratır. Yani paşa hani güç faktöründen bahsediyoruz ya. E, o yüzden Azat çok güçlü paşaya göre. E, tamam, sakin, sakin, sakin. Paşadaki cesaret de farklı tabii ki. Tamam paşam gel. Gel buraya. Kıs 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 kıs. Öyle mi yapalım? Kıs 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 kıs. Öyle mi yapalım? Gelin buraya. Gel buraya. Bu tür şeyler oluyor burada. Biri yazmıştı ya, çok hoşuma gitmiş. <laughs> Yani Uğur demiş sen tavuk beslemiyorsun, köpek besliyorsun diye. Olabiliyor yani bu tür şeyler. Gel. Gel bakayım aslanım benim. Kıs kıs kıs. <laughs> Gel lan buraya. Bırak lan. Gel buraya. Eşek herif seni. Azat da o. Ya Azap. Ya Azap burada hiç memnun değil.
Paşa'nın kafada var ya. Ya Azap'a bile kafa tutuyorsun oğlum yani. Bazen. Evet yani arkadaşlar Şirin Paşa hakkında bunu düşünüyorum ya. Yani o yüzden sizlerin de mutlaka anlayacağını düşünüyorum. Ee, bugün yani bu kararımdan nettim. Dediğim gibi Ahmet kardeşim bana e, videosunu atınca sordum tabii ki yani nedir ne değildir. Ve böyle böyle deyince ben de o yüzden bu fikrimden uzaklaştım. Ha dediğim gibi videoda Uğur ben alacağım. Paça soyu istiyorum kardeşim ben. Paşa ile Şirin'in yavrusunu ben istiyorum kardeşim. Ne olursa olsun. Ben alacağım, bakacağım. Seviyorum o soyu. Diyorsanız bana yazın. Eşleştireyim. Yavrularını verelim. Yani daha mantıklı değil mi? En azından e, iste, istiyor olanlara veya işte bu yavrular olduğu zaman alacağım diyen insanlara güzel bir şey olur bence. Yani en azından e, ona göre eşleştiririz. Ona göre veririz. Açık söylemeyi severim arkadaşlar. Yani dürüstlük çok güzel bir şeydir. Dürüst bir şekilde söylüyorum. Ne şoşartmaya, ne abartmaya, ne aslan olmaya. Neyse onu açık açık söylüyorum. Bahsettiğim gibi yani isteyen arkadaşlar bana yazsınlar. Hem yorumlarda veya Instagram'dan yazsınlar. Dediğim gibi alacaklarını garantilesinler bana. Ben de onları eşleştireyim. E, muhtemelen e, anasından geliyor. E, çünkü e, dişi olduğu için anneye daha çok çekmiştir. Yani e, dişilerin böyle özellikleri var. Sonuçta insanda da bu. Çoğunlukla, genellikle babaya çeker erkekler. Yani erkek damarı. Dişi damarı anneye biraz daha çeker. E, boyunu ondan alır. Veya huyunu, yani genellikle e, muhtemelen anne antikadan geldiğini düşünüyorum. Çünkü boğar sert bir köpekti. Yani boğar e, şero gibi arkadaşlar, o kadar yaşına rağmen azapa bile kapı tutup yeri geldiğinde boğuşan bir köpekti. E, o yüzden Şirin'in de muhtemelen, tamam, Şirin'in de muhtemelen anne huyundan geldiği için anne huyunu aktaracak. Anne genini aktaracak. Ya bu işler böyle tabii konuşmayla olmuyor arkadaşlar. Yani kesin konuşamazsınız. Ya Paşa Şirin'in altından e, bir tane erkek çıkar. Yani bir bakmışsınız burada duman attırır. Ya bu işleri böyle net bir şey söyleyemezsiniz ama az çok matematik e, şaşmaz. Matematik e, pek şaşmaz. O yüzden böyle açık açık e, bu düşüncemi sizlere bu videoda belirttim. Azatto takmış Paşa'ya. Yani en ufak şeyde dalacak öyle görünüyor. O yüzden dün akşam Paşa'yı bıraktığımda Azat içerideydi.
Yani bunlar erkek köpekler, baskınlar. Birbirlerine karşı eyvallah etmiyorlar. Ama Azotto ölümcül biraz arkadaşlar. O yüzden korkuyorum ondan. Bak karnı da tok. Gitti sırf inadına o eti aldı oradan. Yani baskınlık göstermek istiyor. Bak yemedi, gördünüz mü? Bak tekrar oraya gidiyor. Azat! Bak. Ya buranın alfası benim demek istiyor. Liderliğini yani korumak istiyor. Haydi paça gidiyoruz gel. Bak ya. Şu kadar da rahat durmuyor ha. Paşa, paşa. Hadi gel. Hadi gidiyoruz köye. Hadi gel bakalım. Bakalım köye gidiyoruz, tamam mı? Aslında açsam mı? Açayım ya. Köyde köpekler de yok. Hadi. Arkamdan takılın gelin hadi bakalım. Hayır hayır. Paşa bak sen de rahat durmuyorsun. Hadi. Hadi paşa. Lan dur paşa. Çık oradan. Ya oğlum durun ya bak. Tamam tamam. Azat dur. Hadi paşa dışarı gel. Hadi hop bala. Hop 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 hop. Hemen kaçıyorsunuz. Eşşoğlu eşekler sizi. Hemen kaç. Hop yavaş. Kapıyı açma. Evet. Onlar yavaş yavaş köye gitsinler. Karabaşlar yok. Ondan sonra diğerleri malda. Ee, ya da yolda giderken. Zao! Maceracı Zao başladı şimdi. Ulan diyor ne bulsak da bir hırgür çıkarsak. Evet şimdi yolda ya da birini yakalarım. Genellikle azap olduğu zaman daha bir gaza geliyorlar. Arkalarında azap olduğu için. Hey Azat! Şimdi ne yapacağız? Azap, e, küçük Azap bayağı da bir iki gündür içeride. Paşa dün şeydi. Paşa'yı alayım yan tarafa. Şirin'in yanına koymayayım. Ondan sonra o aslanlarım benim be. Koçlarım benim be. Çok güzel yakaladım şu anı. Çok güzel yakaladım. Abi kardeş Azap soyları. Ee, küçük Azap içeri koyayım. Azat dışarıda kalsın. Herkese hayırlı günler. Düşüncelerinizi bekliyorum. Ee, sizlerin de fikirlerini beklerim. Selamlar arkadaşlar. Saygılar, sevgiler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.